Her ikinizin de üzerinde uzlaştığı bir protokol hazırladık. Mal paylaşımı konuştuğumuz şekilde. Ev Asuman Hanım'ın üzerinde kalacak. Oğlunuz Ramazan Kaya'nın velayeti yine Asuman Hanım'da olacak ama Ramazan Bey'in oğluyla düzenli görüşme hakkı mevcut. Nafakada konuştuğumuz şekilde. Soracağınız bir şey var mı?
Yok, sağ olun.
Evraklara bir göz gezdirmek ister misiniz? Yani aklınıza takılan bir şey varsa.
Gerek yok, teşekkür ederiz.
Gerek yok.
Tamamdır. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa imzalayabilirsiniz.
Ramazan Bey, Asuman Hanım. Normalde bu raddede araya girmem pek uygun olmaz ama yine de sormak istiyorum. Eminsiniz değil mi? Çünkü bu metni imzaladıktan sonra anlaşmalı boşanma sürecine girmiş olacaksınız. Herhangi bir itirazınız olmadığı müddetçe mahkemede hakim sizi ilk celse boşayacaktır. Anlıyorsunuz değil mi?
Anlıyorum. Halledelim bir an önce avukat bey. Teşekkürler.
Biz gerekli hukuki süreci halledeceğiz. Öğleden sonra adliyede görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Neyse o zaman ben de gideyim. Mahkemede görüşürüz.
Asuman. Ramazan'la bir konuşsak olur mu mahkemeden önce? Anlatmamız lazım yani. Sonra öğrenirse kötü olur çünkü.
Doğru söylüyorsun. Zaten dün hiç iyi değildi. İnşallah daha fazla yıpranmaz.
İnşallah.
Gideyim o zaman. Bey sen ne yaptın? Taner. Selma, Elif ya Kenan abi. Ne oluyor Cemile?
Olaya el koymaya geldik Asuman. Öyle uzaktan seyirci kalacak halimiz yoktu herhalde.
Geç, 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 geç bakalım. Yap ne? Ya kızlar olmuyor mu böyle ha?
Asıl sizin yaptığınız olmuyor, zorluk çıkarma. Vallahi bir etere bakar. Seni de boyatıp taşımak zorunda kalmayalım.
Ne oluyor bu yıldızlar ne?
Küçük ayla büyük aya. Dikkatli bakarsan çoban yıldızında görürsün.
Aynen.
Ama bak bu yaptığınız hiç doğru değil.
Sizin yaptığınız doğru mu Asuman? Ya böyle ayrılık mı olur? Anlatalım diyoruz, anlattırmıyorsunuz. Konuşalım diyoruz, konuşturmuyorsunuz. Bir inat, bir inat.
Eyvallah. Yani biz de bunu yapmak istemezdik de başka çare bırakmadınız.
Hı.
Bak burada yiyecek, içecek de var bir sürü. Mahkeme bitene kadar uslu uslu oturun.
Ya olmaz öyle şey. Kenan abi bari sen bir şey söyle. Bu zorla alıkoymaya giriyor.
İyi Asuman. Vallahi çıktığında şikayet edersin, hepimizi hapse atarlar, oldu mu?
Vallahi biz her şeyi göze aldık Asuman yani. Başka çaremiz de yoktu.
Hı.
Asuman siz de burada biraz daha konuşur, biraz daha düşünürsünüz.
Şimdi Ramazan'ın senin peşinden koştuğu dönemlerde bir planı vardı. Seninle böyle soğuk hava deposunda mahsur kalıp sana aşkını ilan edecekti. Ama olmadı. Hem babanla mahsur kaldı. Ya ben diyorum ki belki o mahsur kalmaya ihtiyacınız vardı sizin. Ya belki de hala var. Heh. Hadi amcım kaçalım biz.
Ama böyle.